Merhaba, ben Profesör Doktor Volkan Turan, Kadın Hastalıkları ve Doğum Profesörüyüm. Eğer çiftler evlendikten sonra bir yıl içinde çocuk sahibi olamıyorlarsa doktora başvurmaları gerekmektedir. Özellikle kadının yaşı 35 yaşın altındaysa 1 yıl, 35 yaşın üzerindeyse 6 ay korunmasız ilişkiye rağmen çocuk sahibi olmuyorlarsa mutlaka doktora başvurmaları gerekmektedir. Belli başlı testler sırasıyla hem kadına hem erkeğe yapılmakta ve erkekte sperm testi, kadında ise rahim tüp filmi veya yine tiroid hormonu, prolaktin ve AMH gibi yumurtalık rezervini gösteren bazı hormonal parametreler değerlendirilmektedir. Hangi testin nasıl sonuç vereceği doğrultusunda hastalar yönlendiriliyor. Hangi tedavi yapılması gerektiği hakkında da bilgilendiriliyor. Normal koşullarda eğer hastada yapılan testler sonrasında kadında eğer tüpler kapalıysa tüp bebeğe yönlendiriliyor. Tüp bebekte ise ne yapılıyor? Kadının yumurtalarıyla sperm dışarıda birleştirilip öylelikle rahimin içine bırakılıyor ve böylelikle tüplerin herhangi bir kullanımı olmaksızın rahim dışında spermle yumurta birleştirilip rahimin içine koyuluyor. Eğer her şey normalse, ki bu nedeni açıklanamayan kısırlık deniliyor. Tüm testler normal olmasına rağmen her 5 çiftten biri bu şekilde bize başvurmakta ve bu çiftlerde ise aslında belli bir neden olabilmekte, fakat tıp her türlü her şeyin tanısını testlerle ortaya koyamamakta. Bu tedavi ilerledikçe ortaya çıkmaktadır. Bu tür hastalarda öncelikle aşılama dediğimiz, yani spermlerin erkekten alınıp hazırlanıp daha sonra rahim içine konulmasıyla yumurtayla olan yakınlığını arttırarak döllenme ihtimalini ve spermle yumurtanın birbirini bulma ihtimalini arttırmaya çalışıyoruz. Aşılama sonrasında yine başarısızlık olursa o zaman genelde tüp bebeğe yönlendiriyoruz hastaları. Tüp bebekte ise ortalama başarı oranı %40 civarında olmakta ve hastanın özellikle de kadının yaşına göre değişmektedir. Tüp bebekte yumurtalar aşılamadan farklı olarak dışarı alınmakta ve spermle dışarıda laboratuvar koşullarında birleştirip artık bebek halinde rahimin içine koyulup yaklaşık 10 gün sonra da gebelik oluşup oluşmadığı bizim tarafımızdan ortaya çıkarılmaktadır. Herkese mutlu, sağlıklı günler dilerim.